Anadolu Bizans'a vuracağımız kılıçtır.
Bugün ya şehit ya gazi olmanın günüdür.
Ben bu sırrı sana ne diye verdim?
Şeytanın karanlığı bitecek, güneş doğacak.
Kudüs'ü Bizans küffarıyla ittifak kuran hain Fatimilerden muhafaza etmeye yeminli erler biziz.
Babam Alparslan şehit düştüğünde ardında bizi bıraktı. Bizim ardımızda bırakacağımız oğullarımız da devleti payidar kılacaktır.
Ona bir fenalık yapacaklar.
Şarkın ve garbın yenilmez Fatihi Melikşah Hazretleri.
Sultanı koruyun! Sultan! Ya! Ya! Ya!
Bir hamle daha yapma imkanımız vardır.
Oğlum nerededir?
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü trt1'de.